Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni keşfettiğim harika bir teknolojiden bahsetmek istiyorum. Bu teknolojimizin adı E G P U, yani harici grafik işlem birimi. E G P U bilgisayar donanımını dışarıdan bağlayarak grafik işleme kapasitesini arttırmaya yönelik bir çözüm sunuyor bize. Özellikle dizüstü bilgisayarlar gibi daha sınırlı donanıma sahip cihazlarda E G P U kullanımı grafik işlemci gücünü arttırarak oyunlar, grafik tasarım, video düzenleme olsun ve diğer grafik olarak yoğun uygulamaları daha verimli hale getirebilir. Bu konuşmamda E G P U'nun nasıl çalıştığından, kullanım alanlarından, avantajlarından ve potansiyel zorluklardan detaylı bir şekilde bahsetmek istiyorum sizlere. Öncelikle E G P U dediğimiz şey nedir? E G P U bir bilgisayarın grafik işlem yeteneklerini arttırmak amacıyla harici bir grafik kartının, özellikle dizüstü bilgisayarlara veya daha zayıf masaüstü bilgisayarlarda kullanılan, dahili dışında yeni bir grafik kartının işlem yapmasına olanak tanıyan bir teknolojidir. Bu sistem grafik kartının bilgisayarın dahili donanımından bağımsız bir şekilde harici bir kutu içerisinde bulunmasını ve genellikle Thunderbolt üç gibi hızlı bağlantı teknolojileri aracılığıyla bağlanmasını sağlar. E G P U'lar daha güçlü bir grafik işlemcisi gerektiren yüksek çözünürlüklü oyunlar olsun, V R uygulamaları, video düzenleme yazılımları ve diğer grafik yoğun programlar için ideal bir çözüm sunar. Bu tür cihazlar kullanıcılar masaüstü seviyesinde performansı taşınabilir bir cihazda elde etme imkanı tanır. İkinci bölüm olarak arkadaşlar, E G P U dediğimiz şey nasıl çalışır? E G P U temel işlevi harici bir grafik kartının bilgisayar grafik işlem kapasitesini arttırmak için kullanılmasını sağlamaktadır. Bu işlem şu şekilde gerçekleşir. Bağlantı. E G P U genellikle Thunderbolt üç veya U S B C bağlantısı ile bilgisayara bağlanır. Bu bağlantılar yüksek hızda veri aktarımı ve düşük gecikme sağlamak için gereklidir. Grafik kartın takılması. E G P U kutusunda bir masaüstü sınıfı grafik kartı yerleştirilir. Bu kart daha güçlü ve daha fazla bellek kapasitesine sahip olabilir. Veri aktarımı. Grafik kartı bilgisayarın dahili donanımı ile iletişim kurarak grafik işlemlerini dışarıdan yapar ve işlenen verileri bilgisayar ekranına gönderir. Yazılım desteği. E G P U'nun doğru çalışabilmesi için işletim sisteminin ve kullanılan yazılımların harici grafik kartını tanıyacak şekilde yapılandırılması gerekir. Bu süreç çoğu zaman sürücülerin ve yazılımların güncellenmesini gerektirir. E G P U'nun kullanım alanları. E G P U genellikle oyun performanslarında kullanılır. E G P U özellikle dizüstü bilgisayarlar kullanıcılar için oyun performansı büyük ölçüde arttırabilir. Yani demek istediğim, yeni çıkan oyunlar biliyorsunuz ki en azından diyelim yüksek F P S'te oynamak için bazen kendi grafik işleme kartımız yetersiz kalabilir. Bu zaman da devreye E G P U teknolojisi girer. Profesyonel grafik tasarım ve video düzenleme. Video düzenleme, üç D modelleme ve grafik tasarım gibi alanlarda çalışan profesyoneller yüksek işlem gücüne ihtiyaç duyar. E G P U bu tür yazılımlarla daha hızlı render alma, görsel efektler uygulama ve daha hızlı işleme yapma yeteneği sunar. <coughs> Pardon arkadaşlar. Özellikle taşınabilirliği önemli olan profesyoneller için bu büyük bir avantajdır.
Video ve fotoğraf düzenleme olarak ise arkadaşlar, video ve fotoğraf düzenleme, fotoğraf düzenleme ve video işleme gibi yaratıcı işler, özellikle yüksek çözünürlükteki içeriklerle çalışırken güçlü grafik işlemci, işlemcilere ihtiyaç duyar. E G P U fotoğraf ve video düzenleme yazılımlarında performansı arttırabilir. E G P U'nun avantajları. E G P U teknolojisinin birçok avantajı vardır. Özellikle taşınabilirlik ve performans arttırma konularında. Artan grafik performansı olarak E G P U kullanımı özellikle grafik olarak yoğun uygulamalarda dahili grafik kartlarından çok daha iyi performans sergiler. Bu daha hızlı oyun oynama, daha kısa video render süreleri ve daha verimli grafik işleme anlamına gelir. İkinci bir şey de taşınabilirlik. E G P U'nun en büyük avantajlarından biri taşınabilirliğidir. Özellikle dizüstü bilgisayar kullanıcıları için güçlü bir masaüstü G P U'nun taşınabilir bir çözümle kullanılması mümkün hale gelir. Masaüstü sınıfı grafik performansı. E G P U kullanıcıya masaüstü bilgisayarında bulunan güçlü grafik kartlarını taşınabilir bir şekilde sunar. Bu özellikle profesyonel kullanım ve oyun için büyük bir avantaj sağlar bizlere. Yükseltilebilirlik. E G P U kullanıcıların mevcut sistemlerini yükseltmelerini sağlar. Eski bir dizüstü bilgisayar kullanıcıları yeni bir grafik kartı ekleyerek performanslarını arttırabilirler. Bu da cihazların daha uzun süre kullanılabilmelerini sağlar. E G P U'nun avantajları olduğu kadar da dezavantajları da vardır. Bağlantı hızı ve gecikme. Thunderbolt üç gibi hızlı bağlantı teknolojilerine sahip de olsalar, E G P U'lar genellikle doğrudan anakartta yer alan dahili G P U'lardan daha düşük performans gösterir. Bu veri iletiminde yaşanan sınırlamalardan kaynaklıdır. Bağlantı hızındaki sınırlamalar E G P U'nun performansını etkileyebilir. Dezavantajlarından bir tanesi de fiyat. Fiyat olarak E G P U çözümleri genellikle pahalıdır. Grafik kartı, E G P U kutusu ve diğer gerekli bileşenler birleştiğinde maliyet önemli ölçüde artabilir. Bu başlangıçtaki yatırımın oldukça yüksek olmasının neden olabilir. Üçüncü bir dezavantajı ise uyumluluk sorunları. E G P U kullanımı bazı dizüstü bilgisayarlarla uyumsuz olabilir. Özellikle eski sistemler veya düşük özelliklere sahip bilgisayarlar E G P U desteklemeyebilir. Ayrıca E G P U'nun düzgün çalışabilmesi için gerekli olan yazılımın doğru bir şekilde kurulu olması gerekir. Dahili güç kaynağı gereksinimi. E G P U kutularının çoğu kendi güç kaynağına sahip olması gerekmektedir. Bu harici bir güç kaynağını taşıması anlamına gelir ve bu da taşınabilirlik açısından bize ek bir yük oluşturabilir. Sonuç olarak ise arkadaşlar, E G P U taşınabilir cihazlar için güçlü bir grafik işlemci çözümü sunarak oyun, profesyonel tasarım, video düzenleme ve yapay zeka gibi alanlarda performans artışı sağlar. Ancak bağlantı hızları, fiyat ve uyumluluk gibi faktörler göz önünde bulundurulmalı, ihtiyaçlara göre doğru seçim yapılmalıdır.